Five years.
Beyaz ayarın güzelliğine bak.
It's a great
I'd like to ask for a big
The sacrifices made by the Korean War veterans, Korean Gazileri, formed the basis of the Korea's great economic development and prosperity, as well as our two countries' valuable relationship. Tonight, our Korean heroes, Korean Gazileri are here. I, I, I would like to ask for your big rouse. Please stand up, my heroes. Asha Bey, İsmail Bey, Zeki Bey, Ahmet Bey, Şeram Bey. Thank you very much. Teşekkürler. Based on the special bond of brotherhood, Korea and Turkey have developed thriving relations in politics, economy, society, and culture for sixty-five years, since the establishment of the former diplomatic relationship in nineteen fifty-seven.
We have frequent exchanges of high-level, uh, officials, including summit meeting based on the strategic partnership, and cooperate closely in the international society, international stage as G twenty, O E C D, and MIKTA members. In the economic field, the bilateral trade volume reached eight point two billion U S dollars last year, and the three point nine billion U S dollars investment has been finalized so far. We have more than one hundred eighty, ninety, one hundred, one hundred ninety Korean companies here in Turkey, making significant contribution to the economic economy of both countries.
Sahneye davet ediyorum. Büyük bir alkış sizinle.
Hepimizin bildiği gibi Türk ve Kore halkları arasında tarihi yüzyıllar öncesine dayanan Kore Savaşı'yla kan kardeşliğine dönüşen yakın bağlar mevcut. iki bin yirmi iki yılı bu güçlü temel üzerine inşa ettiğimiz yakın ilişkilerimizin tesisinin altmış beşinci stratejik ortaklığımızın ihdasının ise onuncu yıl dönümü olması nedeniyle ayrı bir öneme sahiptir. Asya Pasifik'teki ikinci büyük ticaret ortağımız olan Kore ile ticaret hacmimiz geçtiğimiz yıl sekiz milyar doları aştı. İşbirliğimizin halklarımızın karşılıklı menfaati temelinde çeşitlenerek daha ileriye taşınması yönünde ortak irade mevcuttur. Geçtiğimiz Mart ayında Sayın Cumhurbaşkanımız ile dönemin Kore Başbakanı Sayın Kim'in teşrifleriyle açılış törenini gerçekleştirdiğimiz bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü dünyanın en uzun asma köprüsü olarak Kore-Türkiye işbirliğinin bir nişanesidir. Dev altyapı projelerindeki işbirliğimizi sürdürmeyi, üçüncü ülkelerde ortak projelere imza atarak bu alandaki potansiyelimizi değerlendirmeyi arzu ediyoruz. Pandemi koşullarının hafiflemesiyle birlikte üst düzey ve teknik ziyaretleriyle iş çevrelerimiz arasındaki temasların artarak devam etmesini temenni ediyoruz. Koreli şirketlerin coğrafi konumu itibarıyla bir ticaret ve ulaştırma merkezi olma özelliği taşıyan genç ve dinamik nüfusa sahip Türkiye'nin sunduğu fırsatları değerlendirerek ülkemizdeki yatırımlarını artırmalarının iki ülke yararına olacağını düşünmekteyiz. Değerli konuklar, Kore Cumhuriyeti çok boyutlu dış politikamız çerçevesinde başlattığımız yeniden Asya girişimimiz kapsamında Asya Pasifik bölgesindeki önemli ortaklarımızdan biridir.
Türkiye ve Kore ikili düzeyde olduğu gibi Birleşmiş Milletler, G yirmi ve halihazırda dönem başkanlığını yürüttüğümüz MİKTA başta olmak üzere çok taraflı platformlarda da yakın işbirliği içerisindedir.
Turkey and Korea have
Sözlerime son verirken iki ülke arasındaki işbirliğinin önümüzdeki dönemde tarihi dostluk bağlarımız temelinde daha da güçleneceğine olan inancımız tamdır.
completed friendship ties.
Bu vesileyle başta Sayın Büyükelçi'ye dost ve Kore Cumhuriyeti hükümetini, halkını ve Türkiye'deki Kore vatandaşlarını içtenlikle kutluyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum.
On this occasion,
육십오 주년이 되는 내일띠 한국과 튀르키예 수교 육십오 주년 및 국경일을 아... 국명을 아무리 봐도 재주는 영웅이요 사람은 또한 군자. 그러한 군자의 정이 많은 공명선생 하지 말고 파! 아, 아.
날 다시 놓지 말아요. 이 생에.